Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı F P S oyunu Sabotajla karşınızdayım. Evet, ilk defa bu haritayı oynuyorum kardeşlerim. Güzel haritada A W P moduyla takım maçı oynayacağız. Şöyle bir... Oyda dur dur, bu tek atmıyor kanki. Başka Bora mora mı alsak, ne yapsak? Gel bakayım sana ben bir no scope. Alttan amlık çıkıyor. Evet, on beş tatil de başladı. Herkesi Discord'a bekliyoruz kardeşlerim. Birlikte sabotajla oynayacağız. Etkinlikler yapacağız bu arada. Ve e, çekilişlerimizi Discord'da yapıyoruz. Herkesi mutlak suretle bekliyoruz kardeşlerim. Oğlum dur dur dur. Öldükten sonra bir değiştiririz. Bu arada e, harita harbiden fena değil. Çok çok güzel bir harita. Kanka dur, onu ben alaydım, iyiydi la. Sevdim. A W P hisleri çok güzel. Açıkla, açıklama kısmına bırakıyorum kardeşlerim. Mutlaka e, gelin oynayın ve sabotaj hakkında çekiliş de yapacağız. Sizlere ürün kodları dağıtacağım. Kanka bu tek atmıyor. Değiştirmek lazım bunu. Olsun, iki vuruş daha. Haydi bakalım. Sağ taraftan devam. Grafikleri en iyi harita olabilir mi? Ah be. Dur şimdi değiştirelim. Bora vardı. Bora Bora. Bora oynayalım. A V M var. A V M'den alalım bir tane. Ee, biz bir A V M deneyelim. Oo, çok şekil silah. Bak şimdi izle izle. Bana bunu vermeyecek kanka. Daha demin ördekle oynuyorduk. Şuradan çıkıyor genellikle. Ortam bayağı iyi. Kış aylarında bu haritada şimdi sızan yok değil mi? Çok iyi. A W P'de kendimi geliştirmem gerekiyor. Normal maçlarda sıkıntı yaşıyorum. Evet, bayağı hızlıyız. Bayağı iyi gidiyoruz. Şunu bir doldur. Dur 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 dur. Öleceğim kardeşim. Hadi devam. Sizler nasılsınız? Ee, tatile girdiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Uzaktan eğitim zor. Yani hakikaten daha çok ders çalışmanız gerekiyor ve on beş tatilde de kardeşlerim salmayın. Yani çok salmayın. Oyununuzu da oynayın vesaire ama ben lazer sayesinde alabilir miyiz acaba uzaktan? Onu merak ediyorum. İçlerine sızacağım birazdan, evet. Bunu dediğinizi duyar gibiyim. Dur kanka, şunu bir dolduralım. Sağ taraftan devam. Harita Star Wars havası var bu arada, farkında mısınız? Burası temiz. Genellikle şurada duruyor adam. Oo, orta taraftan bastırıyorlar. Şöyle bir. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı oğlum.
Bunlar bizi arkalamaya mı çalışıyor? Sensitivity'mi bayağı ağır yaptım. Kanki ben adam göremiyorum bu arada. Şu an içine sızma vakti. İlerleyin, ilerleyin. Bak şimdi izle, izle şimdi. Birazcık daha ileri basacağım. Şöyle bir. A V M çok şekil ya. Adamın doğma yeri kanki. Şöyle bir noskop. Bakayım lazer nasıl işe yarayacak? Selamun kanka, sen miydin ya? Bordo bereli kardeşim geldi. Bordo bereli kardeşim geldi. Haydi bakayım şöyle iki. Buradan şimdi doğma şeyi var ya. Deme işemiyorlar. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Karşı iki mi kaldı? Adamlar oynayışımızı gördü arkadaşlar. Noskop mantığına alışıyorum. Normal quick scope atarız abi. No problem. Şimdi ne? Bazı tuşları öğrenmek istiyorum. Sabotajda. Bayağı öndeyiz yalnız. Gel. Gel oğlum gel, tadına bak şunun. Gel şunun bir tadına bak. Adam bıçakçı çıktı Rıza Baba. Başka A W P'leri de deneyelim. Bu efsane zaten. En iyilerinden bir tanesi. Bu oto tarzında mı? Oto tarzında olabilir. Şöyle bomba da alalım. Bu büyük ihtimalle... Oh my god. Oh, StatTrak. Bu bir dakika. Bu A V M mantığında bir silah. Bu A V M mantığında bir silah. Adamları bu arada araya aldık. Karşı tarafa mı geçsem, ne yapsam arkadaşlar? O bu bayağı ağır. İşte bu. Güzel güzel. Silah güzel. Silah fena değilmiş. E, A V M ile arasındaki fark ne? Onu biraz da ağır ve e, mermisinde fark var. Bir baksın bak şu. Hadi bakayım. Kusursuz. Tam on ikiden. Biz bu sporu yapıyoruz kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Şu çay bir soğumadan içeyim. Harita o kadar soğuk ki içim soğudu arkadaşlar. Sizler neler oynuyorsunuz? Lütfen yorum yazın. on beş tatilde e, sabotaj oynayan kardeşlerimize Discord'a bekliyoruz. Oda açarız. Birlikte oynayalım bak, samimi söylüyorum. Bütün takipçilerimizi bekliyorum Discord'a. Hop hop hop. Bu adam iyi oynuyor. Ben bu adama ayar oldum kanki. Ne alalım? Ee, neyse bununla devam edelim bari.
Desteğe ihtiyacım var. Tamam. Bıçak, farklı bıçak alabiliyorum ben harbiden. Niye oynamıyorum? Oo. Karambite bak kanki. Karam. Kızdırdın beni ama. Beni kızdırdın. Neyse karşı takıma adamlar da geldi. Karambit Efso. Kanki çok basıyorlar bu arada. Evet. Şimdi bir dakika. Tamam tamam, siz istediniz. Siz istediniz kanki. Tamam, desteğe ihtiyacım var da kankam. Bir saniye. Bizim de desteği içeri bastılar. Buradan comeback atarlarsa yuh. Ya tam vuruyordum ya. Oğlum içeri bas, elli iki seksen gerçi dur. Karambit gireyim mi kanka? Karambit gireyim kardeşim ben ona. Güzel ha harekete. Geldim. İçimizde mi hain? Şöyle bir yer. İzle şimdi komboyu. Hadi gel oğlum. Çok iyisin. seksen üç. Yapma bunu. Yapma bunu kral. Refleksimi geliştirmem lazım bu oyunda. Anlık vuruşlar için. İlerleyin, ilerleyin tem. Karambitle daha iyi oluyormuş. Bu arada baltayı da deneyelim ya. Baltayı hiç denemedim bu oyunda. Bir ölelim de oyun bitmeden. Tamam. Baltayı deneyelim. Baltayı çok merak ettim. O. Güzel. Kafasını yardırıyoruz. Ben bunların içine sıçayım abi. Gördüm adamın nerede olduğunu. İzle şimdi. A W P ile karambit daha çok yakışıyor. Abi arkana baksana. Böyle bir... O hem sol hem sağ, ne diyorsunuz? İlk sağı yer değiştirelim. Ya A W P oynarken hep aynı yerden pikleyince sıkıntı oluyor. Şu. Bu neymiş? <laughs> Askeri güvenlik bölgesi. Girilemez. Eyvallah. Şu adam hep beni buluyor. Yedili combo yapmış adam. Yuh. Yuh kardeşim yuh. Ben buradan dalayım abi. Herkes oynamayı öğrenmiş arkadaşlar. Herkes oynamayı öğrenmiş. Sıkıntı yok. Ya tam vuracağım ya. Bir bırak da vurayım kardeşim. Bırak da vurayım. Allah'tan bizim takım da iyi. Dur kanki karanlık. Kelebek. Bak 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 kelebek efsane. Bak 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 bak. Kazandık galiba kardeşlerim. Çok güzel maç oldu. Harbiden çok çok güzel maç oldu. Kardeşlerim.
Güzel bir bölüm geçirdik ve Sabotaj'ın sponsorluğunda güzel bir video geçirdik. Hakikaten harita yani e, oyunun en sevdiğim haritalarından bir tanesi olabilir. Birinci sayabilirim arkadaşlar. Çünkü e, şu an oyunda yeniyim. Eğimi geliştirmem lazım. A W P'yi öğrenmem lazım ki sabotaj modunu öyle oynayayım. X P kasmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi açıklama kısmına koymuş olduğum linkten Discord'umuza gelin. Orada oyun odalarımızda da hep birlikte oynayalım kardeşlerim. Kasa açılımları da yaparız. Bir videoda kasa açalım. E, farklı farklı skinleri çıkartalım inşallah sizlerle birlikte. E, bir tane de balta deseni çıkartırız. Güzel olur. Ve açıklama kısmına bir link daha bırakıyorum. Steam'den oyunu ücretsiz, bedava bir şekilde indirebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Yüce Allah'a emanet olun.